Sosyal medyada kasa açanlar arkadaşlar, tabii biraz enteresan bir giriş oldu ama şimdi konuyu biraz açacağım size. Biliyorsunuz biz defineciyiz. Metal dedektörü üreten bir firmayız. Uğur Elektronik. Ve bizim YouTube'da bir kanalımız var. Kanalımızın adı Uğur Kulaç. YouTube'daki kanalımızda binin üzerinde video var. Şu anda mevcut Türkiye'de defineyle, dedektörle uğraşan birçok insan ve firma da var. Bu firmaların veya bu kişilerin de YouTube'da kanalları var. Sosyal medya dediğimiz şu argüman var ya, kullanıyoruz biz bunu. Facebook'ta kullanıyoruz, Instagram olarak kullanıyoruz, YouTube kanalı olarak kullanıyoruz. Bu kişiler sosyal medyada işte bu argümanları kullanarak insanlara ulaşmaya çalışıyorlar. Kimisi bir ürün satmak için, kimisi işte ikinci el bir cihaz satmak için, alan tarama, dedektör, görüntüleme sistemi. Kimisi de YouTube kanalı açıyor, seyredimi yüksek, yani seyredilme oranı yüksek bir hedefe ulaşmaya çalışarak YouTube'dan para kazanmaya çalışıyor. Zaten sıkıntı da burada başlıyor arkadaşlar. Şimdi bu söyleyeceklerime lütfen dikkat edin. Şu anda Türkiye'de YouTube'da defineci adı altında birçok kanal ne yazık ki açılmış ve faaliyet gösteriyor. Bu kanalları biz sürekli takip ediyoruz ve inceliyoruz. Ve ne yazık ki bu kanalların birçoğunun ne defineyle ne definecilikle ilgisi olmadığını biliyoruz. Bu kanalları açan kişilerin inanın hiçbirinin ne dedektörle, dedektör kullanımıyla, ne define ve definecilikle ilgi ve alakası yok. Adamlar bu kanalları tamamen para kazanmak için açmışlar. Ve sizin ilginizi çekebilecek başlıklar kullanarak, kelimeler kullanarak aramalarda sizi oraya çekmeye çalışıyorlar. Ki siz de zaten bu tuzağa düşüyorsunuz. Bakın, özellikle üzerine basa basa vurgulayacağımız bir şey var. YouTube'da adam videolarla kasa açma videoları çekiyor. Kasa açma. Ne kasası? Taş kasalar. Yani kayaların içine yapılmış gizli kasalar. Define kasaları. İnanın bu adamların hiçbirinin define ve definedeki bu kasa meselesiyle alakalı uzaktan yakından bilgileri dahi yok. Çektikleri videoda zaten bunu anlıyoruz. Ne yapıyorlar biliyor musunuz? Bir pointer var ellerinde. Küçücük bir pointer. Ya bu pointer'ın algılama mesafesi zaten 3-4 santim. 3-4 santimlik bir mesafede ancak bir metali algılayabilirler. Siz bu pointer'ı elinize alıp bir kasayı tespit edemezsiniz. Adamlar resmen bizimle dalga geçiyorlar. <clears throat> Alay ediyorlar. Ve siz de bu tuzağa düşüyorsunuz. Özellikle birkaç ay öncesine kadar pointerlarla alakalı çok ciddi bir talep vardı piyasada. La kardeş, pointer'ı ne yapacaksın diye soruyoruz adama. Abi kasa arayacağım diyor. Lan kasa pointer'la aranır mı? Senin pointer dediğin şey özellikle Avrupa'da ve dünyanın birçok bölgesinde tek para dediğimiz işte bu tek tekçilerin kullandığı yüzey arama cihazları var ya. O cihazları kullanan insanların toprakta küçük objeleri dedektörle tam net yerini tespit edemedikleri için kazdıkları küçük çukurların içine tuttukları yardımcı bir cihaz olarak yapıldılar pointerlar. O yüzden kullanırlar. Sen tutup da bu pointer'ı bir kasanın yerinin Tespiti için kullanmaya kalkarsan bu kusura bakmayın ama ahmaklıktan öte bir şey olmaz. Bunu bir türlü anlatamadık. En son bu konuyla alakalı bir video çekme ihtiyacı duyduk. Arkadaşlar, defineyi, kasaları, taş kasaları pointerlarla arayamazsınız. Bu tamamen ve tamamen yalan ve hiledir. Sizden rica ediyorum, sakın böyle bir şeye itibar etmeyin ve inanmayın. Bu adamların kanallarını da şikayet edin. Bunların bazıları Türkiye'de, bazıları yurt dışında. Özellikle Bulgaristan'da bir adam var. Bu vatandaş pointerla kasa açıp duruyor. Zaten bu bir kurgu. Yani gerçekte bir kasa masa açıldı da yok. Bu adamlar bir kasanın yerini tespit edebilecek ne bir bilgiye sahipler ne de ellerinde böyle bir cihaz var. Hatta ve hatta, bakın hatta ve hatta tek para cihazları, yüzey arama cihazları, dedektörleriyle dahi bu tür kasaların yerlerini tespit edemezsiniz. Etmekte çok ciddi zorlanırsınız. Yurt dışında satılan bu tür tek para cihazları, inanın bu tür kaya yapılarının içindeki metalleri görmekte çok ciddi zorlanıyorlar ve zorlanırlar. Bunu denemesini yapabilirsiniz. 20 santim, 30 santim kalınlığındaki bir taşın arkasında toplu bir parayı alıp alamadığının denemesini elinizdeki tek para cihazıyla yapabilirsiniz. Emin olun görmekte zorlanacaktır ve hatta görmeyecektir, bulamayacaktır. Siz bunu bir de pointerla aramaya çalışıyorsunuz. Pointerla bulmaya çalışıyorsunuz. Bu videoları çeken adamların hiçbirinin define ile ilgili bir bilgi sahibi olduğu zaten vaki değil. Bunu da seyrederken anlamış olmanız gerekiyor. Adamlar taşların içerisine kendi yerleştirdikleri bu tür imitasyon, sahte objeleri veya sikkeleri işte bu tür cihazlarla bulduklarını gösterip orada canlı canlı açmaya çalışıyorlar, açıyorlar. Define buldum, hazine buldum, taş kasa açtım, işte defineyi patlattım gibi salak saçma ifadelerle de sizleri tuzağa çekiyorlar. Bu konunun ikinci bir sıkıntı versiyonu daha var arkadaşlar. Bakın bu tür videoların YouTube'da yayınlanıyor olması bizim üzerimize dikkatleri çekiyor. Definecilerin zaten şu anda Türkiye'de sıkıntılı bir varlığı var. Sıkıntılıyız Türkiye'de. Kültür Bakanlığı'yla sıkıntılıyız, arkeologlarla sıkıntılıyız, hükümetle sıkıntılıyız. Biliyorsunuz bana 7 tane dava açtı Kültür Bakanlığı. Hakkımda 7 tane dava açıldı. Bir dernek kurduk, kapatma davası açıldı. Definecilerle ilgili zaten bir sıkıntı var hükümet arasında, Kültür Bakanlığı'nın arasında. Bu tür videoların varlığı bu sıkıntıyı daha da arttıracaktır. Ve arttırıyor da. İster istemez dikkati bizim üzerimize çekiyor. Bakın defineciler kırıyor, parçalıyor, tarihi eser kaçakçılığı yapıyor gibi söylemler bizim üzerimize yoğunlaşıyor. Hatta ben şöyle düşündüm, lan bu adamlar ajan mı acaba dedim. Yani özellikle Bu konuyla alakalı <clears throat> definecilerin karalanması, definecilerin kötülenmesiyle alakalı özel tutulmuş adamlar mı dedim. Bu tür videoları çekip atıyorlar. Ya bunun bize hiçbir faydası yok arkadaşlar. Bu tür videoların Türkiye'deki definecilere hiçbir faydası yok. Tam tersi okları üzerimize çekiyor. Dikkatleri bize çekiyor. Lütfen sizden rica ediyorum, bu tür videoları şikayet edin ve bu kanalların kapanmasını sağlayın. Bu kanalların kapanmasını sağlayın ki üzerimizdeki bu sıkıntı bir nebze olsun kalksın. Siz orada hiçbir şey öğrenemezsiniz. Yani bu videoların size verdiği bir şey yok. Size öğrettiği bir şey yok. Adamlar zaten işaretleri dahi yanlış yorumluyorlar. İşaretleri dahi yanlış anlatıyorlar. Adam elinde levye kayayı parçalıyor. Elinde levye işareti parçalıyor. Elinde dinamit işareti patlatıyor. Bunların bize hiçbir faydası yok arkadaşlar. Tam tersi bize sıkıntı olarak dönecek. Bakın uzun vadede ileride bu videolar bize yol, su, elektrik olarak girecek, haberiniz olsun. Özellikle ben Uğur Kulaç olarak sizden rica ediyorum. Eğer defineciyseniz, dedektör kullanıcısı iseniz bu tür videolara, bu tür insanlara lütfen mahal vermeyin. Bu kanalları şikayet edin ve unutmayın. Pointer'la define aranmaz, pointer'la da define kasası bulunmaz arkadaşlar.